Bugün psikolojideki bir terimden, kendilik aktivasyonundan bahsedeceğim. Peki bu kendilik aktivasyonu nedir? Genellikle içimizde birçok sesler var aslında. Ya da zihnimizde bazen farklı sesler duyuyoruz. Bu seslerin birçoğu aslında bizi yetiştiren, bakım veren annemize, babamıza ya da varsa anneanneye ait olabiliyor. Bir kısmı da bize ait, gerçek kendilikten gelen sesler olabiliyor. Bunların içerisinde kendi sesimizi bulduğumuz, özellikle ulaşmak istediğimiz bir başarı, arzu, istek, bunun gibi durumlara yönelik bir eylemin içine girdiğimizde kendilik aktivasyonu yapmış oluyoruz. Peki bunu yaptığımız zaman her şey güllük gülistanlık oluyor mu? Tabii ki olmuyor. Genellikle bazı insanlar bu süreci, yani kendilik aktivasyonunu çok daha rahat bir şekilde geliştirebilirken ve sürdürebilirken bazı insanlar acı çekerek kendilik aktivasyonunu devam ettirebiliyor. Bazı insanlar da daha fazla dayanamadığı için bu acıya ne yapıyor? Kendilik aktivasyonunu durduruyor ve geçmişteki ya da eskideki güvenli alanına yeniden geri dönüyor. Peki ne oluyor da bu insanların bir kısmı kendilik aktivasyonu yapıyor ve bunu sürdürebiliyor? Ne oluyor da bazı insanlar bunu sürdüremiyor? Bundan biraz bahsedeceğim. Genellikle çocukluk hayatında çok fazla baskıya maruz kalmış, çok fazla annenin babasının telkinleriyle büyümüş çocukların iç sesleri de bir başarı ya da işte kendi istediğine yönelik bir eylem içine girdiğinde annenin babanın sesleri bunun aksini söylüyor. Örneğin bu kişi kendi kurmuş olduğu işlerini büyütmek istiyor. Diyelim dükkanını büyütmek istiyor. Buna yönelik de bazı eylemler içine giriyor. Hissedeceği bazı zorlayıcı duygular olabiliyor. Bunların başında terk edilme, boşluk, çaresizlik, depresyon ya da üzüntü gibi duygular ağırlık olabiliyor. Çünkü kişinin kendine ait sesi diyor ki ben bu işimi büyütmek istiyorum. İçindeki anne diyor ki eğer işini büyütürsen çok fazla yorulacaksın ya da eşine dostuna vakit harcayamayacaksın. Babası da diyor ki örneğin işlerini büyütürsen çok para kaybedersin. Şimdi bu kişi işlerini büyütürken bir taraftan da bu seslerle cebelleşiyor. Şimdi kendilik aktivasyonunu yapan bu birey bunu belki bir süre devam ettirecek ama bunu yaparken de çok yoğun bir şekilde acı yaşayacak ya da durduracak, eski yaşantısına geri dönecek. Yani dükkanını ya da işlerini büyütmeyi durduracak. Eğer bu kişi içindeki bu sesleri tanımlayıp bunların bağlantılarını kurabilirse belki bu döngülerden çıkma imkanı olacak. Öteki türlü diyelim işlerini büyüttü. Belki hissettiği normal bir yorgunluk var ama içindeki ses diyor ki çok yorulacaksın. Öyle olduğu için aslında yaşadığından ziyade içindeki sesin söylediği duyguyu daha gerçek algılıyor. İş yerinden geldiği zaman kendini aşırı yorgun hissediyor. Çünkü içindeki anne bu sesi söylüyor. Ya da biraz para kaybetti. İçindeki babanın söylediği bir ses. Bu para kaybını çok abartılı ve aşırı bir şekilde algılayacak. Normalde belki baktığı zaman gerçekçi bir kaybı var ya da işte gelecek daha fazla parası da var ama bunu çok gerçekçi bir şekilde göremiyor. O zaman ya acı çekerek bu işlerini büyütmeye devam edecek ya da geriye dönecek. Burada yapabileceği bazı içsel çalışmalardan bahsedeceğim. Birincisi, içindeki bu sesleri tanımlayabilmesi.
Çok çalışırsam, örneğin bir tane korkusu, çok çalışırsam çok yorulacağım. Bu ses kime ait? İçimden bunu saptamaya yönelik bir çalışma yapıyorum. Belki kadın mı erkek mi bunun ayrımına varabilirsiniz. Diyelim kadın çıktı. Tamam, benim on yaşımın altında bir kadına ait olsa bu ses kim olabilir? Ama bunu yaparken böyle biraz daha zihnimi serbest bırakarak yapıyorum. Zihnime bazen o kişinin görüntüsü gelebilir. O kişinin ses tınısı ya da tonu gelebilir. Bir tane isim belirir ya da bir tane yüz belirir. Bundan sonraki aşamada da bu kişiyle ilgili zihnime bir tane anının gelmesini söylüyorum. Aklıma bir tane anı geliyor. Bu aklıma gelen anı bir yerinde yorgunlukla ilgili bir şey geliyor. Orada çocuğun hissetmiş olduğu duygu, eğer çok çalışırsan çok yorulursun. Ya da kendi istediğin işi yaparsan çok fazla yorulmak zorundasın. Bunun gibi bazı duyguları deneyimliyor. Ardından bu duyguyu deneyimledikten sonra kişi bu duyguyu sindirebilir ya da işlemleyebilir. Sonra gerçekçi olarak bugünkü haliyle yeni bir eğitim verebilir kendisine. Yani çok çalışarak, kendi işlerimi büyüterek çok yorulmam gerekmiyor. Ya da kendi işlerimi büyütürsem çok fazla para kaybetmek zorunda değilim. Bu yeni bir bilgi. Ama yeni bir bilginin iyileştirici gücü öncelikle o duygunun sağaltımı, yani boşaltımından sonra gelir. Bu tarz bir çalışmayı yaptığında kişi artık bu kötü duygulardan daha özgürleşerek yapmış olduğu işleri daha haz alarak, doyum alarak gerçekleştirmeye devam edecektir. Yine kendilik aktivasyonu yaptığımız zaman en yoğun hissedilen duygulardan biri suçluluk duygusu olduğunda da kendisini suçlu hissediyor ama görünürde de çok bir suç yok. O zaman yine bununla ilgili aynı çalışmayı yapabilir kişi. Yine zihnini serbest bırakıyor. İçinde onu suçlayan bir ses var. Onun sahibini buluyor. Onunla ilgili de bir tane anı buluyor. Örneğin küçüklüğünde de canının istediği bir şey yapıyor. Karşılığında birileri onu suçluyor. Eğer bu bağlantıları görür ve oradaki duyguları çalışabilirse bugünkü suçluluk duygusu giderek azalacak ve yaptığı işleri daha keyif alarak yapmaya devam edecektir. Bu tarz çalışmaları yaptıkça içimizdeki anneye, babaya ait olan duygular ve bugün bize faydası olmayan, tam tersine zararı olan bu duyguların ve inançların sesi giderek kısılmaya başlayacak. Bu durumda da gerçek benliğime, gerçek bana ait olan duygular, istekler, düşünceler neyse giderek daha özgürleşecek ve çok daha kolay bir şekilde yaptığınız işleri ya da e, ürünleri geliştirmeye devam edebileceksiniz. Kendilik aktivasyonlarınız bol olsun.